Merhabalar sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizler için Güneş Yükselen Ay Burcu Oğlak olanlar için 21-27 Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Biraz evet <laughs> içerken, daha doğrusu içerken değil kapatırken biraz evet başına bir şeyler geldi. Tam niyet ettim tabii ki kapatırken her taraf battı ama yani maşallah gene de şöyle bir okkalı bir şekilde tutmuş. Ne dilediyseniz herkesin hayrına olsun diyorum öncelikle. Ve içinizin temizliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. İnanılmaz güzel yollarınız var. Bakın kısa kısa, açık söylemek gerekirse kısa kısa sizi belirli bir seviyeye taşıyabilecek yollar. Süreç olabilir. Hani kariyer anlamında belki en üstte değil ama hatırı sayılır bir noktada olabilirsiniz. Evlilik anlamında insanlar baktığında ya da partner olarak, uyum olarak, iş, maddiyat ya belki trilyonlar değil ama iyi, güzelmiş, iyi denebilecek sonuçlar alabilirsiniz. Yani yollarınız biraz daha böyle. Onun haricinde evraklar, iş, güç, evet aşk, eğitim ya da bir şeyler ilerliyorsa hayatınızda ki başlangıç noktasındaysanız artık bir yola çıkabilirsiniz, belirli bir sürece girebilirsiniz. Ya da gitmek istediğiniz yerler ya da devam eden hamilelik sürecidir, evlilik sürecidir. Bununla alakalı arkadaşlar hani kısa sürede halledilecek şeyleriniz var. Yani buranın anlamı bu. Ve baktığım zaman ters bir ağınız var ki sağ tarafta olduğu için böyle bir yorum yapacağım. Daha önceden arkadaşlar hayatınızda güç olmadığı için, bir de belirli yerlerden cevap alamadığınız, geri dönüşler alamadığınız için istediğiniz o atılımı, o başlangıcı yapamamışsınız. Çünkü bakın 5 rakamı eksik ve U harfi eksik. Şurada az önce gösterdiğim gibi 5 rakamı değişimi, gücü bunları anlatıyor. Sizde güç de olmamış o an için, belki fiziksel anlamda, belki mental anlamda ya da maddiyat anlamında bir güç olmadığı için istediğiniz şeyi yapamamışsınız. Evet hayal plan var ama yapılamamış. Ve U harfi de tabii ki belirli yerlerden ya da insanların, ister eski partner olsun, isterseniz yani işle ilgili olsun ya da avukatınız olsun vesaire, istediğiniz dönüşü alamamışsınız. Bu yüzden yolunuz çok fazla ilerlememiş. Bakın özellikle bu konularda işte ilaç tedavisi uygulandı ama yanıt alınamadı, bir geri dönüş alınamadı bu konuda dediğiniz şeyler dahi varsa, hani bu kadar detaydır aslında ama çok oralara girmek istemiyorum. Siz kendinize göre alın lütfen. Buralarda bile bakın artık size doğru gelen güzellikler olduğu için aynı zamanda o başlangıcı yapabilirsiniz. Devam ettiğim zaman burada bir tane arkadaşlar makasınız var. Makasın birkaç anlamı vardır.
Söz, nişan gibi olayları anlatır. Tamamen bir geçiş evresidir. Bir şeyleri artık geride bıraktığınızı ve ileriye yönelik bir davranışta bulunduğunuzu anlatıyor. Hep böyle geçmişe takılı karamsar bir yapınız varsa burada biraz daha sizin o güzel olan, bence güzel olan o işkolik, bir şey aklına koyduğu zaman öyle ya da böyle yapan tavrınız çok fazla ön planda olabilir. Artı dediğim gibi söz, nişan tarzı durumlarınız, evlilik hayatınızın iyiye gitmesi gibi şeyler olabilir. Bu arada diğer bir durum olarak da birileriyle artık ilişkinizi kesebilirsiniz. Tamamen onları geride bırakabilirsiniz. O eterik bağları koparıyorsunuz. Bazen arkadaşlar bazı insanlar sizi gerçekten hiçbir şey yapmasın, duruşuyla bile, yani yanınızda kalması bile sizi geri geri götürür. Hani ilerleyemezsiniz. Düşünceleri, konuşmalarıyla sizi daha da geriye atar. Demek ki böyle birisiyle ya da böyle bir iş yeriyle, böyle bir insan ya da davranış, hareketle artık ilişkilerinizi kestiğiniz için sizin bir ilerleyişiniz görünüyor. Yani önünüze arkadaşlar set gibi çekilmiş bir şeyler varsa, bir duvar varsa artık bunun yıkıldığını söyleyebilirim. Burada da arkadaşlar bir kova gibi bir şeyiniz var. Testi gibi diyebilirim. Hani su doldurulacak bir şey var. İçine demek ki ne isterseniz doldurursunuz. Su dediğime bakmayın. Kova gibi bir şey var çünkü burada. Bunun etrafına baktığımız zaman evet pıtır pıtır bir şeyler var ama ne olduğu çok fazla belli değil. Ama yanında da bir yol var. Bu genellikle şöyle olur. Hadi bakalım diye çıktığınız bir yol vardır ama orada başka şeylerle karşılaşırsınız. Aşk diye gittiğiniz yere aşk da olabilir. Ya da aşk için bir birlikteliğinizin olduğu insan size iş anlamında, maddi anlamda katkı sağlayabilir. Bu şekilde hani bu kova dolacak ama yanından da farklı bir yol gidiyor. Yani bu kovayı düşündüğün şekilde değil, farklı bir şekilde doldurabilirsin şeklinde bir yorum olarak alabiliriz. Kendiniz zengin olmayı düşünüyorsanız işte olmamışsınızdır da hayatınıza gelen insan ya da haneden birisinin maddi anlamdaki bir atılımı size de yarar. Bu şekilde. Şimdi buraya geldiğim zaman buradasınız arkadaşlar. Bakın şöyle yapmışsınız baş parmağınız ve geriye kalan parmaklar böyle yapıp, bakın böyle yapıp bir şeyi kendi tarafınıza doğru çekiyorsunuz. Bu şu şekilde olabilir. Burada açıkçası yatan birisi var. Şimdi bitmiş bir ilişkinin ardından ya da olmuş bitmiş, sen zamanı geri çeviremezsin. Niye ağlıyorsun hala bu olayın ya da o insanın arkasından? Yeter artık kendine gel deyip bir insanı tutup çekebilirsiniz. Yani birisini sıkıntılı bir hayattan kurtarabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, sizlerin bir durumu olabilir. Yani bir enkaz devralabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Hani böyle ev alacaksanız mesela normal değil de gidip icraya düşmüş yerlerden bakma ihtimaliniz olabilir. Hani Bu şekilde ya da bir ilişkiniz olacaksa şayet burada açık söylemek gerekirse hayatınıza gelen kişi aşk anlamında gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşamış bir kişi olarak hayatınıza gelebilir. Ondan dedim bir enkaz devralabilirsiniz. Ya da çocuğunuz, aileniz, eşinize deştikçe niye bu insan böyle son zamanlarda bir uzak davranıyor? Deştikçe şunu fark edebilirsiniz. Bu insan dışarıdan şen şakrak görünüyor ama içi o kadar üzgün ki ya ben çocuğumun, eşimin, anne babamın bu kadar üzüldüğünün ya da hastalıklarının böyle olduğunu, bu kadar hani ağrı yaptığını, başının hani ağrıdığını bilmiyordum deyip, yani orada enkaz dediğim şey aslında bu. İçinin ne kadar sıkıntılı olduğunu bilmediğiniz bir insanı tekrardan ayağa kaldırabileceğiniz olaylar olabilir. Onu da söyleyeyim. Burada bu arada hane içerisinde iki kişi konuşuyorsunuz ama bir telefon bekliyorsunuz. 3 ve 5 rakamları var. Tabii ki 23'ü 25'i olabilir. Onun haricinde doğum tarihinde 3'ü ve 5'i olan birisi olabilir. Bir de konuştuğunuz şey aşk ya da maddiyatla ilgili ya da bir bebekle alakalı olabilir. Gayet güzel bir konuşma olarak görünüyor. Şurada somurtuk bir insan var arkadaşlar. Yavaş yavaş haneye girmeye başlıyor. O somurtukluğu da inşallah yakın zamanda gider. Çünkü arkasından bakın bir balık da onu takip ediyor. Siz diyelim yüzünüz böyle asık duruyorsunuz. Dudakların kenarı aşağı doğru düşmüş. Ama bir bakmıyorsunuz ki arkanızda aslında nasıl bir balık geliyor, nasıl bir kısmet geliyor. O yüzden hani birazcık kafayı sağa sola çevirmek bu dönemde önemli. Kimse yüzünü lütfen somurtmasın. Çünkü çok güzel bir balık sizin hemen ardınızda, hemen dibinizde duruyor. Yani bir mesleğiniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Zaten elinizde var. Zaten yeteneklisinizdir. Bundan bir para kazanma, bununla daha da yükselme olaylarınız olabilir. Aslında aklınızda çok güzel bir fikir vardır. Size maddiyat, maneviyat anlamında çok güzel bir katkısı olabilir. Ama hala başlamamışsınız. Demek ki arkadaşlar bu haftayla beraber o kısmeti ya da aşk olabilir. Arkadaşım diye bakıyorsunuz, görmüyorsunuz ama işte bu dönemde görmeye başlayabilirsiniz. Buraya geldiğim zaman şimdi arkadaşlar o bahsettiğim yolların bir kısmı da zaten burada. Buradaki şeyler genellikle kurtarıcı olayları anlatır. Sizi sıkıntının, kaosun içerisinden çıkarır. Burada çok güzel bir hani kurtulmak istediğiniz bir yer ya da insan varsa, ortam varsa buradan çıkmak için çok güzel bir yolunuz var. Birazcık hayatınız zikzaklı. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, yani kuş gibi daldan dala konarak bir yükseliş görünüyor. Onu söyleyeyim. Yani keşke çok daha kolay olsaydı ama bir şeyler sizi birazcık zorluyor. O yüzden dedim karamsar yapınızdan çıkıp, yani hayat öyle bir hale gelmiş ki sizin için karamsar olursam başarılı olamam. Demek ki Oğlak Burcu'nun diğer yönünü, o işkolik yönünü, verimkar ya da daha böyle verimli olduğunuz, daha çok çalıştığınız, daha motive olduğunuz bir döneme giriyorsunuz ki arkadaşlar. Çünkü yollarınız bakın bir yerden sonra çifter çifter ilerlemeye başlıyor. Ve dediğim gibi burada daldan dala atlayıp konmak için de birazcık dirayet gerekiyor. Bu da sizin diğer yönü. Çünkü bir çok karamsar, hiçbir şey yapmak istemeyen haliniz oluyor. Her şeye, hayata küsüyorsunuz. Bir depresyon haliniz oluyor. Bir de arkadaşlar cıvıl cıvıl, neşeli, etrafa böyle gülücükler saçıp espriler yaptığınız döneminiz oluyor. İşte bu o gülücükler saçtığınız dönemin açıkçası yani ifadesi diyebilirim. Ve onun dışında da yani fincanınız zaten başlı başına çok güzel, çok temiz duruyor. Şuradaki güzel kağıdınıza bakar mısınız? Yani geçmişten gelen bir kağıt, yeni bir şey değil. Yani eğitim kağıdı, para, borç, ödemeler ya da evet bir normal bildiğiniz kağıtlar, paralar, bunlarla alakalı bir şey dahi olsa bu yeni bir şey değil. Ve buralar biraz hareketlenebilir. Zaten satıyorduk, satmak istiyorduk, işte satıldı. Tapu olayları giriyor, kağıt giriyor, kağıt para giriyor işin içerisine. Buralar biraz daha hareketlenebilir. Bir de şöyle bir bakalım neler var neler yok. Burada biraz toplu bir olayınız olabilir. Herkesin ortama girmediği ama girenlerin de çok fazla yani böyle bu da mı geldi, bu da mı burada diyeceğiniz kişiler de olabilir. Yani düğün dernek olabiliyor. Anne babayı kırmamak için, sevdiğiniz insanı kırmamak için. Sizin sevmediğiniz insan da bazen gelebiliyor. Bu şekilde olabilir. İş toplantıları, rakiplerinizle belki bir yarışmanız var. Bilemiyorum. İster istemez bir rekabet ortamı burada olabilir. Ve dediğim gibi sevdiğiniz sevmediğiniz birçok insan orada görünüyor. Bir de birazcık arkadaşlar bağırsak mide kısımlarına dikkat edin. Buralar biraz sağlık açısından sıkıntılı gibi. Ş harfi ve A harfi. A zaten çok bariz belli bir şekilde kendisini burada gösteriyor. O harfi, Y harfi değil mi? Bakın baya baya kendisini gösteriyor. Bu harflerdeki birisi yavaş yavaş ya da bir meslek, bir iş yeri ya da işte şehir adı, ülke adı böyle yavaş yavaş hanenin içerisine ya acaba şunu mu yapsak? Ay şu şirkette iyiymiş. Ay bu mesleği ben yapabilirim. Bakın yavaş yavaş bu konuşmalar ya da düşünceler hane içerisine girmeye başlayabilir. Bu arada burası açılmadı. İyi dedikodu ya da göz nazar olaylarının pek fazla olmayışını anlatıyor. Ki zaten göz nazar gibi bir şey ben görmedim. Biraz daha kendi yağında kavrulan bir kişi gibi gözüküyorsunuz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın çok güzel bir akışınız var maşallah diyelim. Buradan da bakın burası biraz daha belki hayali bir şey. Aa o iken oldu, bu iken bu oldu. Yani hiç beklemiyorduk dediğiniz bir şeyken burası bakın biraz daha planlı ilerleyen, çünkü yanları falan çok belli. Bu da sizin yapmak istediğiniz neyse artık düşüncenizle alakalı olarak Çok net bir şekilde düşündüğünüzü, çünkü kenarları çok belli. Neyin nasıl ilerleyeceği çok çok belli. Böyle bir olayınız olabilir ama birazcık bakın karar değişiklikleri olabilir. Dediğim gibi o 5 rakamı güç, değişim, değişiklikler bunları getirebilir. O 5 rakamının muhtemelen etkisinden kaynaklı biraz farklılıklar hayatınızda olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde ama burada böyle baktığım zaman bir tane topuklu ayakkabı görünüyor. Önünde de arkadaşlar bir tane akrep burcu var. Ki şurada da bir yengeç var. Akrep ve yengeç birlikte görünüyorlar. Topuklu ayakkabı parayı anlatır ama daha çok iş hayatını anlatır. Kim çalışıyorsa fark etmez. Ya da kimler çalışıyorsa, kimler okula gidiyorsa, hani böyle toplu alanlarda olup da bir yerde mesela kursa mı gidiyorsunuz? Bu gittiğiniz kurs size ilerleyen dönemlerde para olarak mı dönecek? Bunun şeyi var mı? Olayı var mı mesela? Tamam, o zaman orası da dahildir. Hani iş gibi gördüğünüz bir şeyler varsa buralarda bir tık kıskançlık olaylarını anlatıyor ama hane içinden birisi değil bunlar. İşse iş ortamından, kursa kurs ortamından, okulsa okul ortamından. Yani kalkıp da haneden birisinin kıskançlığı değil. Herhangi bir harf merak ediyorsanız ben burada T harfini gördüm. S harfini gördüm. Başka da böyle çok nettir diyeceğim bir şey burada yok. Benim söyleyeceklerim de arkadaşlar bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.